Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomda sizlere WhatsApp profilime kim baktı ile ilgili bilgi vereceğim. Ben bu videonu birkaç hafta önce çekmiştim arkadaşlar. Bu videodan çektim ama bazı arkadaşlar yüklenmediğini söylüyor. Oturum açılacağını söylüyorlar. Nasıl olacak, nasıl edecek onları sordular arkadaşlar. Ben de bu videoyu yeniden çekme kararı aldım. Şimdi şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Ben şu an Android 9 sürümlü bir telefon kullanıyorum. Dolayısıyla ben bu telefona kurdum. Profilime kim baktı uygulamasını kurdum. Fakat arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Kullandım, test ettim. Çalışıyor yani. Çok da bir %100 gerçekçiliği olmayabilir ama bayağı çalışıyor yani. Ben bu telefona kurdum arkadaşlar, inceledim. Ama daha sonra kaldırdım uygulamayı. Tekrar kurmak istediğimde uygulama kendini kapatıyor. Benim telefonumun Android sürümü 9 olduğu için sorun olabilir. Önceden kurduğumda da 9'du. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Çalıştı, ilk defa kurduğumda çalıştı. Sonra kurduğumda çalışmıyor. Belki bu telefonun modeliyle de ilgili olabilir. Model değişikliğinden de olabilir. Ben size bu uygulamanın açıklamalar kısmında linkini vereceğim arkadaşlar. Siz oradan indirip kurabilirsiniz. Ben şimdi size Android sürümü biraz düşük olan bir telefonda uygulamayı kuracağım. Şimdi arkadaşlar o telefonumda WhatsApp yok. WhatsApp olmadığı için de bakanlar var mı yok mu gözükmez ama ben uygulamayı kurup nasıl çalıştığını göstereceğim. Çok basit bir şekilde zaten uygulamanın kurulması, açılması falan çok basit. Kesinlikle bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ben şimdi size diğer telefonumdan kamerasını açacağım şimdi telefonun. Diğer telefonumdan nasıl kurulup nasıl olduğunu göstereceğim şimdi arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu telefona kurdum. Bu telefonun Android sürümü biraz düşük. Düşük ama arkadaşlar diğer sürümlerde de olur. 7'de 8'de olur yani. Benimki şu an 9 olduğu için kurulmuyor olabilir. Ama siz yine de deneyin kendi telefonlarınızda. 9 olan sürümlerde de deneyin. Çünkü hani şöyle söyleyeyim sizlere. Ben daha önce kurduğumda kurulmuştu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi bakın kuracağım ben uygulamayı. Uygulama burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. En alttaki uygulama, yani yeşil olan uygulama. Şimdi ona tıklıyoruz. Açıklamalarda kısmında linkini verdiğim zaman siz de indirin. Çok rahat bir şekilde yüklenecektir arkadaşlar. Tıkladıktan sonra yükle yapıyoruz.
Yükleyi de yaptıktan sonra arkadaşlar uygulama çok rahat bir şekilde açılıyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Yani giriş yapmanıza gerek yok. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Uygulamayı kurduktan sonra direkt aça tıklıyoruz. Aça tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir şey geliyor. İnternetin olmadığını söylüyor burada. Şu anda internetin verisi falan açık değil ama sizde internetiniz açık olduğu zaman zaten sorun sıkıntı kalmayacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben buradan out yapacağım. Uygulamadan beni çıkarıyor. Çünkü internetim olmadığı için beni attı uygulamadan arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Ama sizin telefonunuz Android 9, 8, 7 fark etmiyor arkadaşlar. Siz bir kurun deneyin. İnternetinizde olduğunda ve WhatsApp'ınızda kurulu olduğunda hiçbir sorun sıkıntı yaşamadan direkt profilinize bakanları burada listede gösterecek. Yani benim size videoyu çektiğim gibi kuracaksınız. Aç yapacaksınız. Bu kadar. Başka uygulamaya özel bir giriş şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, ad, soyad, e-mail falan bunları hiç yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde uygulamayı kurduktan sonra açıyorsunuz ve hiçbir sorun olmadan kullanabiliyorsunuz. Bu videoyu bazı arkadaşlar yapamadığı için çektim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.